Selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Ee, bu videomda genel bir sohbet videosu olacak. Öylesine bir sohbet edelim dedim. Bu zamana kadar birkaç tane Fenerbahçe ile ilgili A S M R çektim. Ama e, bazı abonelerimde şunu gördüm. E, başka takımın taraftarları böyle e, fanatizmin e, böyle kötü yönlerini gösterecek mesajlar ve şeyler attılar. Tabii ki bu beni biraz üzdü. Arkadaşlar, şimdi Fenerbahçe olmazsa Galatasaray'ın, Galatasaray olmazsa Beşiktaş'ın, Beşiktaş olmazsa Trabzon'un bir anlamı olmaz. Futbol zaten e, karşı rakiplerle oynanan bir oyun. Yani bir oyun. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Sadece bir oyun. Herkes farklı takımlar sevebilir, farklı takımları destekleyebilir. Ama spor dostluktur, kardeştir, barıştır. Kardeşliktir, barıştır arkadaşlar. O yüzden e, fanatizme karşı olduğumu burada söylemek istiyorum. Evet, ben Fenerbahçeliyim ama tabii ki Fenerbahçe'nin galip gelmesini, Fenerbahçe'nin yenmesini, şampiyon olmasını isterim. Ama sonuç itibariyle Galatasaraylı kardeşlerim de bunu ister. Beşiktaşlı kardeşlerim de bunu ister. Trabzonlu kardeşlerim de bunu ister. O yüzden yani herkes birbirine saygı duymak zorunda. Sonuçta zaten o zaman futbol ve e, o oyun güzel oluyor diye ben düşünüyorum. Neyse, burada konuyu keseceğim. Tabii ki herkesin kendi bileceği iş. Abonelerden birkaç kişi gitmiş, hiç sorun değil. Gidebilir arkadaşlar. Ben bir abone, iki abonenin peşine düşecek bir insan değilim. Ben zaten burada bunu keyfine yapıyorum. O yüzden abone olmuş olmamış, e, ben zaten buradan e, para e, beklentisi olan bir biri değilim. Ben sadece A S M R videolarını sevdiğim için ben de video çekiyorum. Yoksa benim zaten normal hayatta bir işim var. E, çok şükür e, çalışıyorum ve hayatıma devam ediyorum. O yüzden e, giden gider, kalan kalır. Ben kimseye kötü ve yanlış bir şey yaptığıma inanmıyorum. Bunu da söyleyerek burada konuyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Hayat nasıl geçiyor? Bunlarla ilgili sıkıntısı olan arkadaşlar var mı?
Hayat e, tabii ki bazen insanı zorlayabiliyor. Bu maddi ve manevi olarak da zorlayabiliyor. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu videonun altına e, sıkıntısını, e, sevincini paylaşmak isteyen abonelerim yorum olarak yazabilir, dertleşebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda artık Şubat ayındayız, iki bin yirmi dört. Seneler, yıllar çok çabuk geçiyor. Ee, ben daha böyle e, çocukluk zamanlarıma gidiyorum bazen. Diyorum ki işte lise bitecek, üniversiteye başlayacağız, üniversite bitecek, iş hayatına atılacağız derken şimdi bakıyorum üç tane çocuğum olmuş ee, ve sene iki bin yirmi dörde gelmiş. iki bin senesine girdiğimiz zaman diyorlardı ki milenyum çağı ve o milenyum çağı gireli tam tamına yirmi dört sene geçmiş ve ben hiçbir şey anlamadım. Tabii ki sizler de anlamamışsınızdır çünkü göz açıp kapayıncaya kadar e, böyle zaman geçip gidiyor arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem iyi olmak lazım, pozitif olmak lazım, insanlarla iyi geçinmek lazım. Eşiniz varsa, çocuklarınız varsa onlarla iyi zamanlar geçirmeniz lazım. Onlara iyi davranmanız lazım. Yani hayat o zaman güzelleşiyor. Öteki türlü hep bir kaos, hep bir sorun, hep bir problem. Bu sefer hem hayattan e, lezzet alamıyorsun hem de e, hayatın devamlı böyle bir kaos, bir karmaşa içinde oluyor. Yani o yüzden hayat kısa ve iyi olmak lazım. İyi bir insan olmaya çalışmak ve gayret etmek lazım. Evet. Bu aralar birazcık yoğundum arkadaşlar. Geçen hafta Fenerbahçe e, maçına gittim. Ankara Gücü maçına çok güzel bir atmosfer vardı. E, ondan sonra orada ilk başta bir sıfır yenik duruma düştük. Sonra e, iki bir maçı aldık. E, mutlu bir şekilde geri döndük. Tabii e, Yani futbol böyle gittik, izledik, geldik, o anda geçti, bitti. Yani dediğim gibi her şey gelip geçiyor, bitiyor. O yüzden yani böyle boş şeyler için kalp kırmak ee, gerek yok. Yani herkes farklı şeyleri sevebilir, farklı duygular olabilir, farklı görüşler olabilir. Zaten herkes aynı şekilde düşünmüş olsaydı hayatın bir anlamı olmazdı. Herkes avukat olsaydı diğer işte fırıncı kim olacaktı, ayakkabıcı kim olacaktı, öğretmen kim olacaktı? Yani her şey farklılıklarla güzel arkadaşlar. Bunun bilincinde olmak lazım. Yoksa bugün Fenerbahçe şampiyon olur, yarın Galatasaray, öbür gün Beşiktaş, sonra Trabzon. Yani bu böyle devam eder. Yeter ki e, her şeyi tadında yaşamak lazım. Evet, insan kendini kaptırıyor, her şeye meylediyor ama tabii ki e, karşındaki insanı e, kırmamak da gerekiyor. Evet, bu aralar dediğim gibi biraz yoğunum. O yüzden geçen hafta e, şey, video çekemedim arkadaşlar. Bu hafta da aslında çekemeyecektim. Çanakkale'ye gidecektim e, bir motor götürmeye ama motor arabaya sığmadığı için e, götüremedim. O yüzden Çanakkale'ye de gitmedim. Evde çocuklarımla, ailemle zaman geçirdim. Her şeyde bir hayır vardır. Demek ki nasip değilmiş. Memleketim olduğu için hem iş için gidecektim, hem de orada bir e, evi kontrol edecektim. Ne var ne yok şöyle bir gün bir orada yatıp tekrardan geri gelecektim ama olmadı. Her şeyde dediğimiz gibi bir hayır vardır belki. Daha büyük şeyler başımıza gelecekti. Allah Rabbim herkesi korusun, muhafaza etsin. Evet arkadaşlar, yarın yine pazartesi günü. Sizde var mı bilmiyorum pazartesi sendromu. Ama e, ben bu yeni uyduya geçtiğimden beri <clears throat> birazcık pazartesi günleri sendromunu yaşıyorum. Çünkü pazartesi günleri müthiş derecede yoğun oluyor. O yüzden böyle pazartesi günlerini atlatınca e, diğer günlerde daha rahat oluyorum. Ama pazartesi günleri birazcık e, yorucu ve stresli geçebiliyor. Çünkü cuma, cumartesi, pazar günü siparişler birikiyor. Tabii ki pazartesiye de Yoğun bir şekilde başlıyoruz. Çoğu iş yerinde böyle olabilir. Evet, yani böyle arkadaşlar. Şu anda saat ona geliyor. Aslında birkaç tane video çektim. Bir arkadaşımız statta e, A S M R olmayan Fenerbahçe stadındaki bir vlog istemişti. Onu çektim. Ondan sonra e, geçenlerde Gazi Mahallesi'nde bir alışveriş merkezi var. Orada bir vlog çektim. E, ama onu da e, daha montajlamadım. Aslında birkaç tane hazırda video var ama bir türlü onların montajıyla uğraşamadım. E, bizim diğer U S Akademi isimli eğitim kanalımız var. Kardeşim e, videolar attı, bir on on beş tane, onları montajlayıp kurgulayamadım. Gerçekten bu aralar çok böyle bilgisayara oturup vakit geçiremiyorum. Aslında geçirmek istiyorum ama bu aralar biraz işler yoğun ve kafamda şu anda başka bir iş var. Yani yapmak istediğim, e, şu anda tam düşünme aşamasındayım. Yani gerçekleştirirsem e, size de bilgi veririm ama şu anda bu konuda konuşmak istemiyorum çünkü daha düşünme aşamasındayım. Belki e, ileriki zamanda hayata geçerse sizlerle paylaşırım. O zaman belki daha çok vaktim olabilir. Ama şu anda yoğun tempoya devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü insanın yarına çıkmaya garantisi yok. O yüzden planımı yapıyorum ama olur veya olmaz onu ileriki zamanlarda göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda videomda on ikinci dakikaya gelmek üzere. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum çünkü ee, sıkılabilirsiniz. Sizin de sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden burada videoyu sonlandıracağım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Videonun altına istemiş olduğunuz içerik videoları varsa onları da yazın, ben de çekmeye çalışayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.